Herkese selamlar. Arkadaşlar, koçluk şablonu videosunu sizlerle paylaşmıştık. Bu videomuzda da sınava kadar planlamayı nasıl yapmalıyız, programımızı nasıl yapmalıyız? Bir örnek planlamayla, programla, yani örnek dediysem rahat bir şekilde kullanabileceğiniz bir planlamayla karşınızdayım. Arkadaşlar bu program, bu planlama şu an için sadece TM öğrencilerine dönük hazırlayabildim. Çok zamanım olmadığı için bir örnek de olsun hızlıca diye düşündüğüm için bir planlama hazırladım TM öğrencilerine dönük ve sizlerle paylaşıyorum. Tabii ki bu paylaşımı, bu planlamayı, programı sayısalcılar ve sözelciler de mutlaka izlesinler arkadaşlar. Onlar için de İnşallah yakın zamanda bir paylaşım yapacağım. Ek olarak da yorumlara hangi kanalları takip ediyorsanız bunları yazarsanız ben onların içeriklerini buraya koyarım. Bu şekilde işiniz biraz daha kolay olacaktır. Şimdi hemen planlamamıza başlayalım arkadaşlar, konuşacağımız konulara. Bu sayfamızda arkadaşlar hangi kanalları aldıysak onlar var. Bunu bir göz gezdirirsiniz. Ne var burada? Kanalın ismi var. Video adı var. Videonun süresi var arkadaşlar dakika olarak. Videonun oynatma listesindeki sırası var ve ders adı var. Buradan bütün dersleri görebilirsiniz. Bunları arkadaşlar ben uygun bir şekilde haftalara dağıttım. Toplam 30 haftalık bir planlama yaptım. Yani 30 haftada bütün konuları, dersleri bitirmiş olacaksınız. Sadece video izlemekten bahsetmiyorum arkadaşlar. Ne kadar süre soru çözmelisiniz? Ne kadar süre tekrar yapmalısınız? Bunları da yaklaşık olarak sizlere iletiyor olacağım planlamada. Öncelikle programımız iki bölümden oluşuyor. Birinci bölümümüz haftalık görevimiz. İkinci bölümümüz ise günlük görevlerimiz. Haftalık görevlerle başlayalım konuşmaya. Burada bir haftada neler yapmanız gerektiği arkadaşlar yazılı. Süreleri de yazılı. Bakın toplam sürede yazılı. Birinci hafta toplamda 61,5 saate denk geliyormuş çalışmanız. Peki ne var bunun içinde derseniz? 1. Deneme ve diğer konularımız var. Onları buraya yazdım. 1. Ben size Tyt denemesi görevi verdim her hafta. 20 dakika paragraf, 40 dakika problem koydum. İhtiyacınıza göre değiştirebilirsiniz. Hocam benim daha fazla paragraf çözmem lazım. İşte Tyt Türkçe'de ancak 15'lerdeyim. O zaman bol bol paragraf çözmen lazım senin. O zaman bunu arttırmam lazım doğal olarak. Bunun yaklaşık süresi 60 dakika dedim. 20 dakika paragrafta 10 tane soru çözdüğünü varsayıyorum. 40 dakika problemde de 10 tane problem sorusu çözdüğünü varsayıyorum.
Bunu da artırabilirsin tabii ki. Herkes farklı. Yani doğal olarak kişiye özel bir program bu gördüğünüz. Ne kadar az sürede ne kadar fazla soru çözebiliyorsanız elbette ki avantajınıza, ne kadar fazla soru tarzı görebiliyorsanız elbette ki avantajınıza. Siz kendi ihtiyacınıza göre bunu ayarlarsınız. Ben arkadaşlar bir gün deneme, 5 günde paragraf problem koydum sistemimize. Toplam 500 dakikayı bunlara ayırdım. Sonra arkadaşlar derslere zaman ayırdım. Mesela Türkçe'de arkadaşlar toplamda 125 dakikalık bir çalışma yapıyoruz. Sonra soru sayı süremiz. Yani şimdi bunları izledik ama bunlarla ilgili soru çözmemiz lazım doğal olarak. 250 dakika verdim. Türkçe'de videonun çarpı ikisi şeklinde düşündüm mesela. Ders ders değiştirdim. Mesela tarihte soru çözmek çok hızlı oluyor. O yüzden tarihte video süremiz neyse soruya da aynı süreyi verdim. Hatta daha azı bile verilebilirdi bence. Ama işte Türkçe edebiyatta bazen çok daha fazla zaman da ayrılabiliyor. Bazen çok daha az zaman da ayrılabiliyor. Hem konusuna göre değişiyor hem de öğrencinin durumuna göre değişiyor. Siz kendinize göre bunu ayarlarsınız arkadaşlar. Burada ne görüyoruz? Yaklaşık soru süresi, bir de tekrar süresi koydum arkadaşlar. Tekrar süresi de dersi 3'e bölerek sizlere sundum. Çünkü izlediğiniz süre kadar tekrar yapmazsınız. Hızlı bir tekrardan bahsediyoruz burada. Bu şekilde arkadaşlar aşağı kadar iniyorum. 30 hafta bitti. 30 haftanın sonunda ne kadar çalışmış olacağım eğer programa net bir şekilde uyarsam? Toplam soru sürem mesela Türkçe Edebiyat'ta 118 saat arkadaşlar. Bütün derslerin toplamı 923 saate denk geliyor imiş arkadaşlar. Toplam tekrar sürem de o da arkadaşlar toplam 143 saate denk geliyormuş. Bir de toplam videoların izlenme süresi var. O da arkadaşlar toplam 25.341 dakikaya denk geliyor. Bunları bir de günlere böldüm arkadaşlar. Şu şekilde bakabilirsiniz. Her güne yaklaşık 500 dakika olacak şekilde bunu da kullanabilirsiniz. Kendi durumunuza göre de dersleri yayabilirsiniz günlere. Yani ağır bir program. Sizler ne yapabilirsiniz ağırlığını azaltmak için? Soru sayılarınızı azaltabilir, buradaki sürenizi azaltabilirsiniz. Belki video kanalları daha kısa olan, daha kısa videolar içeren kanalları kullanabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Belki her videoyu, her dersle ilgili video izlemeyebilirsiniz. Kimi dersleri kendiniz çalışabilirsiniz daha kısa sürede. Yani bu şekilde farklı yöntemlerde kullanılabilir. Ama bu programa uyarsanız sonuçlarının çok iyi olacağı kanaatindeyim. Eğer bu programa uyarsanız da arkadaşlar çalışmalarınızı benimle lütfen paylaşın. Instagram'dan mesaj olarak atabilirsiniz. Telegram Emre Hoca ile Rehberlik, oradan yazabilirsiniz. Ben sizlere dönüşler yapacağım bu konuda arkadaşlar. Ve son olarak bir sonraki videoda sizlerle arkadaşlar bir ajanda paylaşacağım PDF olarak. Bu ajandaya da bu programdan uyarlama yapabilirsiniz. Bununla beraber de çalışmalarınızın her birini benimle paylaşırsanız ben sizin programlarınızı inceleyeceğim, değerlendireceğim ve buna dönük de videolar hazırlayacağım inşallah. Etkileşim halinde olmak istiyorum sizlerle sınav süreci boyunca. Yani bu sene çok aktif olmak istiyorum. Sizlerle bir arada olmak istiyorum. Önceki yıllarda epey yoğunluklarım vardı. Yoğunluklarımdan dolayı da YouTube'a yeterli zamanı ayıramadım. Ama bu sene sizlerle bir arada olma gayesi içindeyim. Bu şekilde ifade etmiş olayım sizlere. Diğer videoda görüşmek üzere. Diğer videomuzda da planlama ajandasından sizlere bahsediyor olacağım. Görüşmek üzere.